Selamlar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. E, dün video atamadım. E, hastaneye falan gittik. E, yorgunduk. Akşam işte kardeşlerim falan da benimleydi. Birlikte kaldık. Derken video çekemedim, yükleyemedim. E, bugün şöyle bir genel bir video çekeyim istedim. E, iki gün önce falan sulama yapmıştım. E, yani iki gündür suladıktan sonra da yağmur falan yağdı. Çok da ilgilenemedim. Bir de pazara gittik, hastaneye gittik falan derken aklım hep saksılarımdaydı. Hani hem suladım hem yağmur yağdı. Ee, şeyi çıkarmamıştım buradaki tülü ama e, yine üstten e, vuruyordu. Bir korktum bir şey olacaklar diye ama e, sulamanın sonrasında artık sulamadan mı yoksa yağmur suyundan mı? Ben böyle çok e, hafiften fark ediyorum. Birazcık büyümeler, gelişmeler olmuş sanki. Mesela bakın e, şu e, meleko kocaman olmuş. Artık beş buçukluk saksı boyutuna gelmiş. Gayet güzel bir şekilde büyüyorlar. E, çürük, çürüme falan olmuştur diye çok korkmuştum ama hiçbir sıkıntı yok şu anlık. Gayet güzel gelişiyorlar. Yine bakın prenses çamlarından e, kelleler almıştım. Bakın minik minik büyümeye başladı yeni sürgünleri. E, şu an e, herhangi bir sıkıntı görmedim ben. Yani yok. <laughs> İnşallah da olmaz. Ee, şöyle şu türde yanık olmuştu. Ortasını göbek koydum. Ee, göbeğini oydum arkadaşlar. Yeniden yavrulasın diye. Şöyle şurada bir tane yaprak var. Bakayım kim bu? Ee, şöyle yavrulamış Black Prince yaprağı galiba. Neyse dursun. Bakın arkadaşlar. Bunların kellesini almıştım. Ee, bebişler büyüyor. Bebek yapmaya başladılar. Bunları da buraya minicik dikmiştim. Birkaç tane daha vardı. Onları gönderdim. Kargolara ekledim. Ama gayet güzel büyüdüler. Yine e, bunların kellesini almıştım. Gayet güzel bir şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Çok tatlışlar. Herhangi bir çürümeye rastlamadım. E, suladıktan sonra bayağı da dolgunlaşmışlar. Çünkü büzüş büzüştü ama e, bu bir dahaki susamalarına kadar çürüme olmayacak manasına gelmiyor. Her an her şey olabilir. Yani sulamayla değil de suladıktan sonra da çürüme meydana gelebiliyor. Bu gördüğümüz bir şey. Arkadaşlar kaktüsüm şöyle sarılı sarılı olmuş. Diyorum acaba variegata falan mı oldu? İnşallah <laughs> öyledir.
E, sulama yaptıktan sonra toprak e, tabii e, kabarmış. E, sulamaya sulamaya çöküyor arkadaşlar. Artık keçileşme gibi oluyor ama sulayınca torf olduğu için kabarıyor. E, yani ben fark edebiliyorum kabardığını. Mesela şu saksıda e, bölge bölge kabardığı çok net belli oluyor aslında. Birazcık da kendim şey yapmıştım. E, böyle kaşığın, e, kullandığım buradaki kaşığın sapıyla toprağı birazcık gevşetmiştim. Toprak hava alsın diye. Böyle bu şekilde bir şeyler yaptım arkadaşlar. Şöyle yine özel yapraklarım var. Bunlar dikilecek. Bakın arkadaşlar şurayı elime geçeni attım, dikilecek. Burada yapraklarım var. Hepsi dikilecek. Ya bu sefer e, tek tek dikmeyi değil ama e, böyle anne bitkilerin altına koymayı düşünüyorum. Çünkü öyle onların gölgesi altında daha sağlıklı büyüyecektir. Hava da arkadaşlar buz gibi gerçekten. Yani şu an balkondayım ama donuyorum. Ee, boğazım bile ağrıdı şu anda mesela konuşurken. Bu videoyu üçüncü kez çekişim. Diğerinde olmadı, çocuklar bağırdı falan derken bir daha düzenlemeyle de uğraşmak istemedim. Komple kapattım. Yeniden e, çekiyorum. E, bu şekilde bakın semperim güzelleşti. Şunu da yavruları falan ayırdım. Altları toparladım. Küçüldü birazcık rozet. Ama gayet iyi durumda. Fena değiller. Bu şekilde bakın. Mavi aşkın gözyaşı. Komple gözyaşı dolu arkadaşlar dibi. Dibi diyorum şey üzeri. Tabi dibine de dökülenler oluyor. Şuradakileri mutfak camında e, satış yapmıştım. Dökülen taneleri ve toprağıyla birlikte şuraya diktim tutan, tutar diye. E, bunun dibine birkaç tane dökülmüş, bakın tutmuş. E, mavi aşkın gözyaşı genelde tutuyor. Bunu da yaprağını yatırmıştım arkadaşlar. Buraya bakın ne kadar dombik ve güzel yavru vermiş. Demek ki güzel olan bir tür. Şunu da arkadaşlar benim e, yani bunun kellesini almıştım. Alttan onlarca yavru verdi. Daha sonra e, o yavrular büyüdü. Tekrar onların kellesini aldım. Bunlar da onun altından büyüyen yavrulardı. E, son zamanlarda bunda bir sıkıntı vardı. Çok çözemiyordum ne olduğunu. E, susuzluktan falan diyordum. Suluyordum ama hiçbir şey yok. Arkadaşlar geçen şu yaprağı şöyle bir tane kaldırdım. Kocaman tırtıl. Bunları yemiş, yemiş, yemiş. E, kocaman olmuş orada. E, yani artık ne yapılır bilmiyorum. Olurlar mı bilmiyorum ama Çok güzel yavru veren, gelişen bir tür. Tekrar olur diye düşünüyorum. En azından şunlar kurtulur. Buradan yeni yavrular verir. E, kurtulan kurtulur. E, zaten bu arkadaşlar dipten e, yaprak aldığınız zaman yaprağını kopardığınız her yerden yavru veriyor. Hiç sıkıntı olmuyor. Ben mesela şundan bir tane vermişti geçenlerde, bir iki kuruyan yaprağını almıştım. Vermiş bir tane. Şimdi yavru versin diye yine aldım. Yavruluyor arkadaşlar bir sürü. Sonra ben kelleyi kesip yeniden dikiyorum. O yavrular da büyüyor, kocaman oluyor. Yani yapraktan bir sürü yavru veriyor bir kere de ve büyütmesi çok zor oluyor. Bakın şuraya bir tane yaprak atmışım. dört tane var ki sekiz, dokuz, on tane olan vardı. Ben ayırdım arkadaşlar gerçekten. Ee, çok yavru veriyor bir yapraktan. Şöyle bir tane Albert Bayenes küçük yaprağım vardı. Bakın arkadaşlar üç dört tane falan e, patlatmış. Ben o büyümez diye düşünüyordum. Bakın hatta o yavruları şöyle dağıtmışım. Bakın şuraları dağıtmışım büyüsünler diye. E, büyüyecek, kocaman olacaklardır. Bakın Siebold'im gayet güzel bir şekilde büyüyorlar. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar şu anlık. Yani iki gündür dediğim gibi çok ilgilenemediğim için çürük falan oldu diye çok korkmuştum ama maşallah bir sıkıntı yok. Şunlar da üç rozetler arkadaşlar. Ee, o aslında onları da ayırsam daha güzel bir şekilde büyürler, hızlı bir şekilde ve kargolara onlardan da ekleyebilirim. Ee, böyle kuruyan yaprakları temizliyorum. Diplerinde bırakmamaya dikkat ediyorum genellikle. Çünkü sulamadan sonra e, çürük yapabiliyorlar. O yüzden genelde dikkat etmeye çalışıyorum. Gördüğümü alıyorum arkadaşlar. Şu an gayet güzeller. Bakın ellenlerim büyüyor. Onlar da dipten iki tane daha yavru getirdiler. Buradaki Mirina'mın kellesini aldım. Diptekileri büyütüyor. Büyütsün. Yapraklarını alırım. Bir şekilde çoğalır zaten. Bakın mesela şuraya toplamışım yaprak. Bunları alıyorum arkadaşlar. Daha sonra benim şuraya çok dokunamıyorum. Kaktüsü buradan çıkarmam lazım. Söylüyorum söylüyorum ama yer bulamıyorum, fırsat bulamıyorum. Olmuyor bir türlü. Yaprakları alıyorum arkadaşlar. Şurada boş bir tane saksım var. Bunun içerisine atıyorum. O dolunca boşaltıyorum. Bu şekilde.
Gayet güzel canlandılar. Suyu tam depoladılar. Bakın suyu depoladılar. Büyüdükleri belli oluyor, pardon. Yeşil kısımlar görünüyor. Bir dahaki sulamaya kadar o yeşil kısım kapanır. Sulanınca tekrar canlanır. Bu saksının dibine arkadaşlar bir sürü stahli atmıştım. Bakın bunlar da yavrudalar şu anda. Bebekteler pardon. <laughs> Bu şekilde gayet güzel büyüyorlar. Buradan bir tanesi söküm yapmıştım seyretmek adına. Ama e, gür olduğu zaman daha da güzel görünüyor. Bakın mesela şunlar da e, akalus, diğer o gösterdiğim bir yapraktan bir sürü yavru veriyor dediğim tür. Bunlar da mesela bir yapraktan minicik miniciklerdi. Böldüm. Buraya diktim ve e, bir ay içerisinde kocaman oldular. Minnacıklardı bunlar buraya diktiğimde. Böyle bu şekilde e, bu döngüyle büyüyüp gidiyorlar arkadaşlar. Böyle küçük bir video olsun istedim. Hem bilgilendirmek hem genel durumlarına bakmak istedim. Ee, e, en son yayınladığım videoda biliyorsunuz komşuma verdiğim e, ghostlar falan vardı. Onları görüp kendiminkini gördükten <laughs> sonra e, onlar da bana bir hoş gelmeye başladı. Ama benimkiler de güzel. En azından formları e, tam. Yani böyle. Ben mesela bitkimi tam gün güneş altında tutabiliyorum, korkmuyorum, yanık olmuyor. Yani tabii ki olan da oluyor. Ama e, genel olarak alışkın durumdalar arkadaşlar. Hava böyle bozuk gidip gidip birden kızgın güneş gelince tabii ki yanık oluyor. Çünkü o serinliğe de alışmış oluyorlar birkaç gün içerisinde. Ama form olarak gayet güzeller. Tam gün güneş aldıkları için de formları açılmıyor. Açılmadığı için de bize birazcık yavaş büyüyor gibi geliyorlar. Ama gayet e, hoş ve tatlılar. Böyle sıkı sıkı yaprakları. Bakın suladıktan sonra yeşil yeşil oldu. Bir güneş vurur arkadaşlar, bu yeşillik kapanır. Artık havalar soğuyor. Aeoniumların da uyanma mevsimleri geliyor. E, artık daha böyle e, sıkı bir şekilde büyüyeceklerdir. E, yavrular yapmaya başlayacaklardır. Böyle bu şekilde büyüyorlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun videom. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle kızarmaya başlayan soğuğu gören damkoru e, topluluğuyla size hoşça kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.